Bir kostüm tasarlamak ve film boyunca onu giyecek olan oyuncu üzerinde iyi görünmesini sağlamak bir başarıdır. Söz konusu kostümün çeşitli dublör çalışmalarına ve bununla birlikte gelen yıpranmaya dayanmasını sağlamak ise başlı başına bir sanattır.
Just don't freeze when you see her.
What are you talking about?
SineModa programımızın bu bölümünde Black Panther filminin Oscar ödüllü kostüm tasarımlarını inceliyoruz.
I never freeze.
Ekrandaki karakterlerle ilişki kurmak oldukça önemli. Ryan Coogler'ın yorumuyla ırk ve kimlikle ilgili karmaşık temalardan kaçınarak günümüz siyahi yaşamını etkileyen konularla doğrudan mücadele eden Black Panther, her bir kostümün yaratılışı ve tasarımlarına ilham veren önemli kültürel referansları sayesinde cesur ve nefes kesici bir vizyon yaratıyor. Captain America Civil War ile Marvel sinematik evrenine giriş yapan Black Panther'ın solo filmi, Wakanda Kralı babasının ölümünden sonra tahta geçmek ve kral olarak gerçek yerini almak üzere ıssız ama teknolojik olarak geliştirilmiş Afrika'daki yuvasına dönen T'Challa'nın hikayesini anlatıyor.
Baba. Oh, one.
iki bin yirmi yılında hayata gözlerini yuman Chadwick Boseman'ın Wakanda Kralı T'Challa'yı canlandırdığı filmde göze çarpan muhteşem kostümler deneyimli kostüm tasarımcısı Ruth Carter imzası taşıyor. Black Panther'ın unutulmaz ve hayranlık uyandıran afrofuturistik kostümlerini yaratmak için bu alandaki kapsamlı deneyimini gayretli araştırmalarla birleştiren Carter, Akademi Ödülü'ne aday gösterilen ilk Afro-Amerikalı kadın oldu.
I, Yuri, son of Badu, give to you Prince T'Challa, the Black Panther.
İşte geleneksel detayların fütüristik parçalarla birleştirildiği Black Panther kostümleri.
Black Panther'ın hem bir süper kahraman hem de soylu gibi gözükmesini sağlamak için Carter, karakterin vücudunun doğal formunu ve kaslarını destekleyen bir kostüm geliştirmiş. Kostüm için benzersiz bir desen tasarlayan Carter, Afrika'nın kutsal geometrisini temsil eden üçgenlerle de kraliyet görünümünü pekiştirmiş. Okavango adı verilen bu üçgen, Afrika kültüründe baba, anne ve çocuk anlamına geliyor. Kökleri Afrika geleneğine dayanan bu fütüristik kostüm, Marvel stüdyolarının görsel geliştirme başkanı Ryan Meinerding tarafından Captain America Civil War için tasarlanan modelden çok daha şık ve daha gelişmiş.
My king.
Stop it. Stop it.
T'Challa'nın kız kardeşi ve Wakanda'ya güç veren vibranyum tabanlı teknolojiyi geliştirdiği Wakandalı tasarım grubunun başkanı Prenses Shuri, dikkate alınması gereken bir güç.
Unlimited range, also equipped with audio surveillance system.
Bu özel sahnede kardeşlerin kıyafeti tutumlarındaki temel farklılıkları ortaya koyuyor. T'Challa görünüşünü geleneklere dayandırırken Shuri kaygısız bir yenilikçi.
Interesting.
Guess what I call them?
Giydiği beyaz elbise sadece güzel bir giysi değil, aynı zamanda bilim dehası Shuri'nin mikroskoba her baktığında giymesi beklenen laboratuvar önlüğünün modaya uygun bir güncellemesi.
Delete that footage.
Ana kraliçe için tasarlanan kostümlerin en önemli parçası, Güney Afrika'da evli kadınlar tarafından takılan bir şapka türü olan Isicholo. Kraliyet ailesinin kabilesi olan Altın Kabile'nin kostümleri tasarlanırken Güney Afrika'daki Zulu halkından esinlenilmiş. Wakanda ileri teknolojiye sahip bir yer olduğu için Carter, kraliçenin şapkası ve Afrika dantellerinden ilham alan yakasını tasarlarken mükemmelliğe ulaşmanın en iyi ve tek yolunun üç D baskı olduğunu düşünmüş. Esnek malzemeye geniş formatlama ve baskı yapılmasına imkan veren proje için özel bir yazıcı kullanılmış. Bu deneyimi ilk kez yaşayan Carter, yeni kostüm tasarım yöntemini oldukça benimsemiş. Wakanda sınırını korumakla görevli sınır kabilesinin kostümlerinde Güney Afrika'daki Lesotho halkından esinlenilmiş. Kostümlerindeki en karakteristik parça, çoğunlukla Adinkra sembolleri ve metalik varak baskılı tasarımlarla film için özelleştirilen Basotho battaniyesi.
Wakanda forever.
Marvel'ın yapımcıları, Güney Afrika halkının giydiği battaniyelere aşık olmuş ve Carter'ın battaniyelerin üzerine vibranyum basmasını, böylece kalkan olarak kullanılmasını istemiş. Lupita Nyong'o'nun ne giyerse giysin çarpıcı gözükeceği bir gerçek. Ancak canlandırdığı Wakanda'nın en iyi askeri Nakia karakteri için tasarlanan kostümlerin bazı parametrelere uygun olması gerekiyormuş. Nehir kabilesinin bir parçası olduğundan gizli görev için gittiği kumarhanede bir Afrika prensesi gibi yeşil giyinmek zorunda. Zarif gözükmesinin yanı sıra dövüşebilmesi de gerektiği için esnek bir elbise tasarlanmış. Bu göz alıcı gece elbisesi iki yan yırtmaca sahip ve kol bantlarıyla kendisini koruduğuna dair bilgi verirken süper kahraman görünümünü de pekiştirmiş. Tasarımcı Carter, yönetmen Ryan Coogler'ın yarattığı kültür benzersiz olduğu için kırmızı rengi, üçgen şeklini, boyun halkalarını ve boncuk işleri gibi birçok farklı kabilenin unsurlarını kültürel tahsisat konusunda endişelenmeden bitirebilmiş. Dora Milaje'nin zırhının canlı rengi, Carter'ın Güney Afrika'daki seyahatlerinde gördüğü koyu kırmızıların doruk noktası. Wakanda'nın seçkin kadın savaşçıları için üniformalarının boyun halkalarını Güney Afrika'nın Ndebele kabilelerinden esinlenerek tasarlamış, diğer metalik süsleri yaratmak için mücevher tasarımcısı Dorian Fletcher ile çalışmış. Carter, Wakanda'nın fantastik diyarını hayata geçirmek için tasarımlarına başlamadan önce Güney Afrika kabilelerinin her bir özelliklerini incelemiş ve nihayetinde Afrika geleneğini en son teknolojiyle harmanlayan ve bir tutam masal büyüsü ekleyen muhteşem tasarımlara imza atmıştır.